Amerika Hastalık Kontrol ve Koruma Merkezi'nin yaptığı açıklamaya.
Evet.
Son günlerde o PCR testleri hakkında yaptığı açıklamadan sonra birçok tartışma da yol açtı. Örneğin işte PCR balonu patladı veya PCR testleri etkisiz gibi bazı algılar oluştu, bazı yorumlar geldi. Size sormak istiyorum. Kısaca CDC'nin PCR testleri hakkında yaptığı açıklama tam olarak nedir? Yani gerçekten etkisiz mi demek istedi? Ne demek istedi?
Aslında çok yanlış anlaşıldı. Tabii ki böyle demek istemedi. Sadece şöyle bir gerçek var. Şu anda bile görüyoruz solunum yolu virüsleri, soğuk algınlığı yapan bir sürü virüs var. İnfluenza bunlardan bir tanesi. Henüz influenza görmeye başlamadık ama biz klinikte soğuk algınlığı virüslerin, işte hapşırıkla, nezleyle gelen hastaların hepsi şu an COVID değil. Çok karışabiliyor ama değil. Dolayısıyla bu hastalıkları göreceğiz ve Eylül-Ekim gibi influenza sezonu geldiğinde de geçen yıl hiç görmedik. Bu rahatlama nedeniyle, yani hem aşı olmaya başladık, çok rahatladık, hem çok sıkıldığımız için çok rahatladık, hem yaz geldi.
Hı hı.
İşte maske ve mesafeyi birazcık böyle göz ardı etmeye başladık ve artık başka patojenler bulaşmaya başladılar. Şimdi influenza sezonu geldiğinde de Eylül-Ekim aylarında oldukça fazla bu patojenler bulaşmaya başlayacak ve bir influenza salgını olabilir. Dolayısıyla da bu influenza'nın da teşhisinin konulması gerekiyor. İnfluenza teşhisini de kliniğin dışında, zaten klinik olarak çok karışıyor ama kliniğin dışında biz aynı yöntemle koyabiliyoruz normal şartlar altında. CDC'nin söylediği şey, öyle bir yöntem geliştirilmeli ki ikisine aynı anda PCR bakılsın. Yani tek örnek alınsın ve hem influenza hem SARS-CoV-2 saptansın. Söyledikleri şey aslında bu. Dolayısıyla hani PCR balonu patladı değil, sadece geliştirilirse eğer, çünkü şöyle bir gerçek de var, yani aldığınız zaman örneği giyinmeniz gerekiyor. Kişisel koruyucu ekipmanları giyinmeniz gerekiyor mesela. İnfluenza için bunu çok yapmazdık biz eskiden. Dolayısıyla iki virüs birbirine de çok karışacağı için aslında tek örnek alınması sağlıkçıların da korunması açısından çok önemli ve bir kere de teşhis konulması için. O yüzden çok yanlış algılandığını düşünüyorum. Öyle bir şey söylemek istemediler.
Peki Aslan Hanım, ikili kitlerin kullanılmasını da önerdiler. Yani bu dediğiniz gibi. Bu avantajlı bir durum mu bu durum?
Evet. İşte bu çok avantajlı bir durum. Aslında şu anda elimizde öyle kitler var ama maliyetleri çok yüksek. Hani sadece işte influenza'yı, SARS-CoV-2'yi ve diğer bir takım virüsleri, bakterileri saptayan bir arada multiplex PCR dediğimiz yöntemler var ama bunlar gerçekten inanılmaz pahalı yöntemler. Hani bunların şu anda yapılan PCR gibi bir testle hızlıca tanı konulması çok mümkün. Böyle bir şeyin geliştirilmesi çok iyi olur. Onun da gelişeceğine ben inanıyorum. Bir an önce onun da kullanıma girmesi hepimiz için çok kolaylık olur gerçekten.